Kuzey. Oğlum kuşlar korkutuyorsun. Yapma. Bak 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 şunlara bak. Ne yapıyorsun sen? Kuşları ne yapıyorsun ya, oğlum? Kuşlar korkutuyorsun ya. benim oğlum ne gel gel. Hayır yapma öyle. Yapma öyle oğlum. Ne yiyeceksin? Lan yaramaz. Hiç acıktım Güney ne yapıyor oğlum bu sen yaramaz kardeşin? Müzik, yani, de... Ay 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 ay. Git bir tane daha veriyorsun. <laughs> veriyorsun. Yiyecek mi gene? <laughs> Kuzey daha... Oğlum bırak kuşları. <laughs> Rahat bırak. <laughs> ne yapıyorsun? Güney daha burada oynuyor. <laughs> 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 Hayır. Hayır.